Edatlar ek eylem alarak cümlelerde yüklem görevinde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek yoktur? Arkadaşlar, isim soylu sözcükler idi, imiş, ise, dır dediğimiz ek eylemlerden birini alarak yüklem görevinde kullanılabilir. Edatlar da isim soylu sözcükler grubunda yer aldığı için ek eylem alarak cümlelerde yüklem görevi üstlenebilir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Arkadaşlarımızın ısrarıyla gittiğimiz o restoranda önümüze konan yemek bir başkaydı. Şimdi bu cümlede geçen bir başkaydı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Şimdi bizim başka dediğimiz bir edatımız var. Ancak başka sözcüğünün edat olabilmesi için kendisinden önceki sözcüğe ismin ayrılma hali ekiyle bağlanması gerekir. Yani den başka şeklinde kullanılması gerekir. Şimdi bu yüklemde başka sözcüğünden önceki sözcükte gördüğünüz gibi ayrılma hali eki yok. Dolayısıyla bu ifade bir edat değildir. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Kapı aralarına konan ve kapıların kapanmasını önleyen aparatlar çocukların güvenlikleri içindi. Şimdi burada geçen çocukların güvenlikleri içinde ifadesi bu cümlenin yüklemidir ve bu yüklemin sonunda gördüğünüz gibi için edatı var ve bu edat idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Sabahtan beri sokaklarda kar topu oynayıp güzel vakit geçiren çocukların elleri buz gibiydi. Buz gibiydi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Burada geçen gibi sözcüğü edattır ve bu edat idi ek eylemini alarak yüklem görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Çalışanları hakir gören ve onları fazla çalıştıran yöneticilerin şirketteki görevleri yıl sonuna kadardı. Burada geçen yıl sonuna kadardı ifadesi bir yüklemdir ve bu yüklemin içinde geçen e kadar ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Ve bu ifade idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. Garajda bulunan ve kimsenin kullanmadığı bu eski bisiklet aslında tam da bana göreydi. Tam da bana göreydi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin sonunda geçen e göre ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir ve bu ifade gördüğünüz gibi idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.